Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları, Hesaplaşma.
Ne düşünüyorsun Marucho? Bunu mu alayım yoksa az önce baktığımı mı?
Dediğim gibi bence ilk denediğin çok daha güzeldi. Hadi gidelim Julie. Ya birisi beni burada görürse Bakugan savaşçısı olarak adımı ve şerefimi korumam gerekiyor. Hadi. Baksana.
Aa, ne oldu Marucho? Bir şey mi beğendin?
Benim burada ne?
Aden.
Ha?
İşte bu işime yarar.
Çok ilginç. Den'in takı merakı olduğunu bilmiyordum ama varmış işte, baksana.
Hayır, anlamıyor musun? Dan Runo için özel bir hediye almaya gelmiş.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Aa, yardımcı olabilir miyim?
Hayır, teşekkür ederiz. Onunlayız.
Evet.
Ha?
Bu Joe.
Evet.
Vay canına, bu sürpriz oldu. Buraya Joe'yla geleceğinizi beklemiyordum.
Biz de onu görünce şaşırdık zaten. Değil mi?
Evet. Ben neredeyse beyin sarsıntısı geçiriyordum.
Seni görmek çok güzel ve çok iyi görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Çok iyi hissediyorum. Waver beni birçok konuda aydınlattı.
Kendi içinde sonsuzluk çekirdeğini nasıl sakladığını.
Evet, bu doğru. Fırsatım olur olmaz buraya yanınıza gelmek istedim ve işte geldim. Sizi özledim.
Biz de seni özledik Joe, hem de çok.
Ha, pekala. Bunu kutlamamız gerekiyor çocuklar. Garson, sipariş vereceğiz. Runo'nun hesabına.
Ha? Yavaş ol, sen kendini kim sanıyorsun?
Ne yazık ki size kötü bir haberim var çocuklar.
Masquerade. Chen'i yendi.
Şaka yapıyorsun.
Sadece Chen'i değil. Masquerade'in Julio'yu da yendiğini duydum çocuklar.
Onu da mı?
Sanırım o zaman Billy'yi de yendi.
Sanırım. Muhtemelen diğerlerini de yenmiştir.
Olamaz. İntikam alıyor olmalı. Herkesten intikam alıyor.
Hayır Dan. Bak bence bu intikamdan çok daha öte bir şey.
Hydranoid'in güç seviyesini arttırmaya çalışıyor. Onu dönüştürebilmesi için.
Mantıklı. Fortress ve Sirenite çok güçlü Bakuganlardı.
Ama söyler misiniz bunun anlamı?
Bunun anlamı Hydranoid dönüşmüş olabilir.
O zaman oyun başlasın. Drago da dönüştü. Şimdi tavuk gibi saklanmayı bırak ve kendini gösterip benimle yüzleş.
Bugünlük burada bıraksak olur mu şampiyonu?
Ha? Ha? <laughs>
Ben gitsem iyi olacak çocuklar. Su için teşekkür ederim.
Ha? Şimdiden gidiyor musun yani?
Evet, çok üzgünüm. Annemle seyahat ediyoruz ve çok uzun zamandır hastanede kaldığım için benimle farklı yerlere gitmek istediğini söyledi. Şimdiye dek çok güzel geçiyor.
Keşke seninle gelebilseydim.
Tekrar teşekkür ederim çocuklar. Görüşmek üzere.
Joe.
Ha?
Zaman buldukça o sohbet odasına gir. Arada sesini duyalım.
Tamam.
Beni yendi efendi Şun. Yalvarıyorum Harpus'un intikamını al. Beni yendi efendi Şun. Yalvarıyorum Harpus'un intikamını al.
Harpus. Zavallı Harpus.
Sana göstereceğim Masquerade.
Merak etme, bunları ben hallederim. Sen neden banyo falan yapmıyorsun?
Bu iyi olur. Teşekkür ederim. Ben çok yorulmuşum.
Aa, Alice, senin neyin var? İyi misin?
Evet, evet iyiyim. Bir şeyim yok. Sadece biraz başım döndü o kadar.
Yorgun görünüyorsun. Yatsan iyi olabilir. Ha?
Haklısın. Hemen yatacağım Runo.
Acaba Dan o küçük kurbağalı kolyeyi kimin için aldı? Çok merak ediyorum.
Bu konuyu düşündükçe Runo için olmadığını anlamaya başladım.
Belki de amfibi temalı bir partide takmak için almıştır. Aa!
Hadi artık uyuyalım.
Evet, iyi fikir.
Bu Masquerade. Burada ne işin var senin?
<laughs>
Ha?
Ortaya çıkmamı isteyen sendin değil mi?
Evet, sana tavuk da dedim ayrıca. Hemen şimdi karşılaşmak istiyorum. Ha, nereye kayboldu? Ha?
<laughs> Aceleci olma sert çocuk, ben yeri ve zamanı belirledim.
Ha?
O zaman kimin tavuk olduğunu göreceğiz.
Ha? Ha? Ben tavuk değilim. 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 Ha? Sadece bir rüyaymış. Ha? Rüya değil, gerçekmiş. Masquerade, senden bıktım artık. Yaptığın her şey için cezanı çekeceksin. Anne ben çıkıyorum.
Akşam yemeğinde evde ol. Özel bir şeyler hazırlayacağım. Ha? Döndün mü?
<laughs> Evet, döndüm.
Ha?
Bugün doğum günün, o yüzden ben de...
Aa, ben unutmuşum.
Tamam. <laughs> Görüşürüz.
Ha? Ah, Daniel.
Efendim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim, görüşürüz.
Oğlum ne kadar düşünceli.
Pekala, hemen başlayalım artık.
Hadi kartını at bakalım.
Hı.
Saha açıl.
Bakugan Savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor. Kader kartı hazır. Geçit kartı hazır.
Geçit kartı hazır.
Geçit kartı hazır. Savaş Bakugan. Darkus Hornbake kalk.
Sıra bende. Bakugan, savaş! Pyrus Griffin, kalk!
Pyrus Griffin 10G avantaj.
Geçit kartı açıl. Enerji bileşimi.
100G Darkus Wormquake'e geçti.
Bununla beni durduramazsın. Yetenek kartı etkin. Ateş fırtınası.
100G Pyrus Griffin'a geri döndü.
<laughs>
Birinci raundu ben aldım.
Kazandım.
Bir kez. Savaş Bakugan. Darkus Laserman kalk.
Güç seviyesi 370G.
370 mi? Sanırım Griffin'le devam edeceğim. Bakugan, savaş! Griffin, kalk!
Güç seviyesi 390G.
Pekala, geçit kartı açıl. Vahşi Joker.
Olamaz, bu da neydi böyle? Daha savaşmadılar bile. Ne oluyor burada?
Vahşi Joker kartı. Bu kartla Darkus özellikli Bakugan her şartta kazanır.
Olamaz. Bu karttan hiç haberim yoktu.
Durum ciddileşiyor. Hem Dan'in hem de Masquerade'in sadece iki Bakugan'ı kaldı.
Haklısın Marucho. Durum ciddileşiyor. Tahmin edebileceğinden çok daha ciddi.
Savaş Bakugan, Darkus Laserman kalk.
Ne? Yine mi Darkus Laserman'la savaşacak?
Dikkatli ol Dan. Masquerade bir şeyler karıştırıyor.
Ha, onunla işim bitince sabah yataktan kalkmamış olmayı dileyecek. Geçit kartı hazır. Bakugan, savaş! Pyrosaurus, kalk!
Taurus 10G avantaj.
Hadi Pyrosaurus, o tavuğa kimin daha iyi olduğunu gösterelim.
Geçit kartı açıl.
Evet, başardı. Neler oluyor?
Olamaz. Bunu daha önce duydum. Adı Batakraton.
<laughs> Ve şimdi şova başlayalım. Gösteri zamanı. Dual Hydranoid.
Demek doğruymuş ha?
Savaş Bakugan. Dual Hydranoid kalk.
İnanamıyorum. Hydranoid dönüşmüş.
Güç seviyesi 480G.
Bu da ne?
Sahnemiz hazır ama hala aktörleri bekliyoruz.
Ne?
Hadi dostum, sende sıra.
Ben?
Evet, şimdi sıra sende dostum.
Hazırım.
Pekala, hadi bakalım. Bol şans. Bakugan, savaş! Drago, kalk!
Drago güç seviyesi 450G.
Şimdi bütün aktörler geldi.
İki kafa bir kafadan iyidir.
Ama üç daha da iyidir. Bana bir tane yetiyor. O yüzden burada size yer yok.
Geçit kartı açıl.
Savaş!
Çok acımış olmalı.
Gösteriyi beğendiniz mi? Sanırım Dual Hydranoid'in buna artık bir son vermesi gerekiyor. Yetenek kartı etkin. Çift ateş.
Ha? Nasıl?
Drago dikkat et.
50G artış.
Son sahne.
Yetenek kartı etkin. Duvar vuruşu. İşe yaradı mı?
100G azaldı.
İşte bu kadar.
Harikasın Dan.
Demek öyle. Oyun uzatıldı. <laughs> Tebrik ederim. Beni gerçekten kızdırmayı başardı.
HSP azalıyor.
Şuna bakın. Olamaz.
Kafası.
Yeniden çıktı.
Ha.
Olamaz.
İnanılmaz.
Şimdi sıra son sahneye geldi. Ve adınıza çok üzüldüm ama tekrar olmayacak. Oyun zamanı bitti.
Tekrar savaşmalısın Drago. Onun işini artık bitirmeliyiz.
Ben hazırım da. Dual Hydranoid'i yenmek için elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım. Dinle de.
Hı?
Bunu sadece birlikte başarabiliriz.
Tamamdır.
Bakugan, savaş! Drago kalk!
Güç seviyesi 450G.
Şimdi işim bitti Masquerade. Geçit kartı açıl! Karakter kartı etkin!
Güç seviyesi 2 katına çıktı.
Yetenek kartı etkin. Geyser Etc.
Güç artışı 100G.
Al bakalım. Delta Dragonoid.
Güç artışı 400G.
Bizi asla yenemezsin.
Tam tersine. Seni yenebiliriz ve yeneceğiz. Füzyon yetenek kartı etkin. İmha darbesi.
Güç artışı 100G.
Delta Dragonoid.
Vay canına, harikasınız.
Muhteşemsiniz.
Evet.
Sana söylemiştim. Asla...
Söylesene.
Daha iyisini yapamıyor musun?
Ama nasıl?
Anlayamıyorum. Bundan kurtulması imkansız.
Drago güç seviyesi 650G.
Neden? Drago'nun güç seviyesi neden düştü?
İmha darbesi Dual Hydranoid'in gücünü arttırmanın yanı sıra senin geçit kartını da etkisiz hale getiriyor. <laughs>
Bu imkansız. İmkansız. Hayır. Olamaz.
Görünüşe göre şov sona erdi.
En azından senin için.
Ve şimdi Dual Hydranoid izleyicilere selam vermek üzere.
Hayır Drago! Hayır, lütfen ona bunu yapma lütfen. Drago!
Drago olamaz.
Bakamayacağım.
Hayır! Drago düşmek üzere.
Evet. Hoşça kal dostum.
Güle güle kertenkele.
Hayır! Bu şekilde gitmene izin vermeyeceğim.
Dur Dan. Hayır, bunu yapma.
Seni bırakmayacağım Drago. Beni bekle.
Dan.
Ama ne oldu?
Çok budalacaydı.
Dan? Dan neredesin? Dan! <laughs> Ona ne yaptın sen? Söyle!
Ona hiçbir şey yapmadım. Kendi kaderini kendi seçti. Kader boyutu Bakuganların öbür tarafıdır. Oradan dönüş yok. Bakugan olsun, insan olsun fark etmez.
Bunu sen yaptın.
Dan, neden böyle bir şey yaptın?
Hayır, olamaz.
Ah, Runo.
Merhaba tatlım, ben geldim. Merhaba canım. Ne kadar güzel kokuyor.
Tavuk yaptım. Sonra da Den'in en sevdiği yemeği yapmaya karar verdim. Hamburger. Hadi otur bakalım. Den de birazdan evde olur.
Senin moralin ne kadar iyi böyle. Hı?
Merhaba, ben Runo. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde. Den'in kader boyutunda kaybolmasıyla ilgili ne yapmamız gerektiğini bilemiyoruz. Den'in annesi yanıma geliyor ama ona ne söyleyeceğimi de bilemiyorum. Zavallı kadın. Her şey kontrolümüzden çıkmış gibi görünüyor. Shun Masquerade'den bir davetiye alıyor. Sanırım onunla yüzleşmekten başka şansımız yok. Bunu Den için yapmalıyız. Bakugan savaş! Görüşmek üzere.